Evet arkadaşlar merhabalar. Umarım ses görüntü nettir. Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tamamdır, Allah razı olsun. Ee, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört e, akşamından herkese merhabalar. Saatler şu an itibariyle yirmi üç sıfır iki. En azından kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Çünkü e, Akdeniz açıklarındaki depremi, özellikle Kıbrıs, e, Akdeniz, Antalya Körfezi e, aralarını zaten geçen de söylemiştim. En son yaptığım yayında da burada It's Mine All e, nickli bir arkadaşımız sağ olsun bir soru sormuş. Yani de e, burada sağ olsun üyelik e, hediye etmişti diğer arkadaşlara. Orada da söylemiştim. Bolu istasyonlarını sormuştunuz. Bolu istasyonları ne yapar ne eder? Bir kez daha söyleyeyim. Bolu istasyonu, özellikle İRİS'in Bolu istasyonundaki e, aktivasyon verileri e, hem Marmara'yı hem Akdeniz açıklarını e, ilgilendiriyor demiştim. Burada hani genel olarak e, tabirle şöyle e, toplamıştım. Arkadaşlar bakın bir kez daha söyleyeyim. E, beş nokta iki, beş nokta üçü geçecek bir deprem. Özellikle hani şu an için ülkede bir şey yok. Hani yine batıya bakmak lazım, Doğu, e, Akdeniz açıklarına bakmak lazım diye toparlamıştım. Velhasıl kelam üç aşağı beş yukarı hem e, Bolu istasyonundaki verilerin hem de çıkardığım büyüklük verisinin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha gördük. E, bunu söyleyeyim. Serpil Baysal, çok teşekkür ederim desteğiniz için. Şimdi e, bundan sonra ne olur, ne biter? Değerli kardeşler, arkadaşlar, e, şöyle e, bahsedeyim. En azından araştırma yapanlar ya da bu işe gönül verenler e, ve meraklı olanlar e, teşvik etme amacıyla iki bin on sekizin Eylül ayında yine aynı bölgede e, beş nokta üç büyüklüğünde deprem olmuştu. O zaman e, yine bir, bir iki gün önceden bu depremin olacağını söylemiştim. Gazetede falan da çıkmıştım. E, Ahmet Yakut Kı-, şey, Akdeniz açıkları falan yazarsanız zaten haberde ulaşabilirsiniz. Bu deprem e, artık hani Kıbrıs yayının, işte Akdeniz e, açıklarındaki o diğer Helen yayı değil de özellikle Kıbrıs yayının üzerinde meydana gelen E, Antalya Baseni dediğimiz bölgenin açıklarında e, meydana gelen bir deprem. Bu deprem sonrası hani rutin olarak Akdeniz hareketlerini yaşıyor ama hani olduğu bölgeye bakarsak en azından e, bu sefer de Kahramanmaraşlar beni topa tutmasın. E, Maraş ve e, yakın çevresi biraz etkileşim görebilir. Hani en azından üç aşağı beş yukarı. Şimdi AFAD dört nokta sekiz verdi, M S C dört nokta sekiz verdi. E, Kandilli beş nokta iki verdi. Çözüme baktığımızda dört nokta sekiz dört nokta dokuz çıkıyor. Yani beş nokta iki büyüklüğünde bir değer değil ama e, dört nokta sekiz dört nokta dokuz. Eğer enlem e, farklılıkları e, normal bir şekilde kendini tamamladıysa geçenki işte Maraş'ta yaşanan dört nokta sekizlik dört nokta dokuzluk depremle o hat kendini tamamladı. Ama e, ayrı bir e, canlanma e, olursa en azından Maraşlı arkadaşlar beş nokta biri geçmeyecek e, ya da o bölgedeki arkadaşlar yakın işte Göksun olsun, işte Afşin olsun, e, bir ihtimal işte yine Adana'nın kuzeyi Tufanbeyli, Kozan, Feke o kısım olsun. En azından üç aşağı beş yukarı şunu bilin. beş nokta biri geçmeyecek bir deprem önümüzdeki günlerde ya da Aralık ayında yine kapımızı çalabilir. Konya'da hissettik hocam, bu normal mi? Gayet normal. Ee, hem zemin hem dağılım açısından birçok yerde hissedilmiş. Biraz da yüzeye yakın olduğu için e, normal bir şekilde hissedildi. Normalde Akdeniz'deki depremler çok derin depremler oluyordu. O bölgede hani e, iki bin on sekizdeki deprem yanılmıyorsam bir on sekiz on dokuz kilometre derindeydi ama bu biraz daha sığ olduğu için hissettiniz. Deniz'e teşekkür ederim desteğiniz için. E, bunu söyleyeyim. Ee, başka bakılacak edilecek yer var mı? Korkalım mı, yatalım mı, kalkalım mı? Muhabbetine hiç girmiyorum. Zaten onları benden önce yapan e, birçok profesör e, hocamız var. Eve girmeyin, Bitlis'i terk edin, orayı yapın, burayı yapın muhabbeti. Ben de çıkıp şu an e, Akdeniz'de diyemem. E, çıkın dışarı biraz Akdeniz akşamlarını söyleyin sahilde. Tabii bu saçmalık olur. En azından bir tebessüm oluşturuyor. Arkadaşlar dediklerim hala geçerli. E, farklı bir yerde farklı bir şey beklemiyorum açıkçası. Bilgen, Bilgen Öztürk teşekkür ederim desteğiniz için. Ama e, geçen de anlattığım gibi hem fazla vaktinizi almayayım hem de sizi güzel bir hafta sonuna en azından bilgilendirerek gireyim arkadaşlar. E, özellikle e, bir kez daha söyleyeyim. Türkiye'nin kuzeydoğusu, sınırlarımız, buralar e, önemli olarak e, dikte ede ede söyleyeyim bir kez daha. İşte Iğdır'dır, Ardahan'dır, Ağrı'dır, Erzurum'dur. O kısımları ve Gürcistan, e, Ermenistan, Kafkasya tarafı oralara bakalım. E, bu deprem Akdeniz'in tam olarak neresinde oldu Ahmet Hocam? Yani e, Antalya Körfezi ile e, Kıbrıs, e, Kıbrıs'ın doğu, e, batısının arasında oldu. E, şöyle göstereyim isterseniz, hiç sorun değil arkadaşlar. E, sahne ikiye alalım şunu. Şuradan da şöyle göstereyim. <clears throat> Bir dakika beklerseniz hepsini göstereceğim. Evet. Bu iki bin on sekizde olan dediğim deprem arkadaşlar. Bakarsanız zaten burada iki bin on sekiz pardon Eylül ayındaydı. Özür dilerim. Heh. Bakın iki bin on sekiz dedim ya, on üç kilometreymiş bu deprem. beş nokta üç büyüklüğünde olmuş. Şimdi bugünkü depreme bakıyoruz. Ee, yirmi dört saat içinde şunu seçelim. Ee, dediğim bu arkadaşlar. Hani beş nokta iki verdi ama hani bende çıkan, e, dört nokta sekiz, dört nokta dokuz gibi duruyor. En azından öyle söyleyeyim. O yüzden bu deprem sonrası özellikle şuradan da bir daha göstereyim değerli dostlar. Kahramanmaraş çevresine biraz daha dikkatli bakmamız lazım. E, burada hani resimli olarak anlatayım. E, ve işte şu bölge Kafkasya, Kuzeydoğu, ülkemizin kuzeydoğusuna iyi bakmak lazım. E, bu akşam Kütahya, geçen dediğim yerde işte Gediz, e, Selendi, Simav, Gediz diyordum arkadaşlar. Umarım gözüküyordur net bir şekilde. Hani oralara bakmak lazım değil. Bugün Kütahya'da bir üç nokta dörtlük Aslanapa'da bir deprem meydana geldi. Bunu da takipteyim, merak etmeyin bu arada. Hani o bölgeye iyi bakmamız lazım diyordum. Dediğim gibi hem Antalya Körfezi açıkları, e, hem de işte Erenköy, e, kısmının kuzeybatısına düşen bu arada Antalya Basını dediğimiz yerin açıklarına, yani Antalya Körfezi'ne yakın bir yerde olduğu için bu deprem, e, birçok kişi, e, tarafından duyuldu. Ben şimdi, e, sahneyi değiştireyim ki en azından yazdıklarınız da gözüksün. E, onlara da bakayım. Ondan sonra yayını kapatayım. Evet, e, emeğinize sağlık demişler. Estağfurullah. E, sizler de sağ olun, var olun. Diyeceklerim şu an için bunlar. Doğudan gelen depremler sonrasında iki üç gündür Bingöl, Yedisu ve Merkez civarında bir küsürlük. Bunlar gayet normal arkadaşlar. İşte Elazığ, bakın bir kez daha söyleyeyim. Elazığ, e, şey olsun, e, Sivrice olsun değerli dostlar. Ve, e, diğer alanlar özellikle, e, orada işte yine Kovancılar, e, yine geçen de anlatmıştım. Yeşilyurt, Baskil tarafı, buradan mikro mikro depremlerin gelmesi de gayet normal değerli dostlar. Başka bir şey var mı? <clears throat> Amin cümlemizden inşallah. Hocam denizde küçük küçük depremler var. Neden? E, denizdeki depremler değil mi? Akdeniz açıklarındaki depremler artık hem Denizli'yi hem Afyon'u, e, geçen de anlatmıştım. E, Akdeniz tabanı Anadolu'nun altına, e, indiği için arkadaşlar, girdiği için özellikle orası, e, bu depremler ta işte Eskişehir'e kadar, Kütahya'ya kadar yukarı böyle kasım kasım kastırıyor. İster istemez hazır olan yerler işte, e, Afyon tarafı, e, Kütahya tarafı, e, Manisa kısmı, Denizli Burdur kısmı, buralarda da gerek mikro gerek de hissedilir depremleri meydana getiriyor ve getirmeye de devam edecek. Umarım yayın nettir, e, ses nettir. Başka bir şey var mı şu an itibariyle? Tamamdır. Evet, diyeceklerim bu kadar. Ee, kısa bir yayın olsun. En azından e, bilgilenin arkadaşlar. Bilginen sürü teşekkür ederim. E, diyeceklerim bunlardan ibaret e, dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni hafta sonu herkese hayırlı huzurla gelsin. E, sağlıkla sıhhatle gelsin. Farklı bir şey olsun, farklı bir şey görürsem e, size bilgilendirmeye devam edelim. E, ben teşekkür ettim herkese. Allah razı olsun. Hocam Bolu Düzce yok sessiz. Ee, Zeki kardeşim, işte geçen yayında dediğim gibi It's Mine All adlı arkadaş, kullanıcı kardeşimiz şey sormuş. Hani buradaki pikler ne gösteriyor, hani ne oldu, ne bitti diye. Orada geçen yayında dedim, bir daha söyleyeyim. Bakın Bolu istasyonundaki pikler hem Marmara'yı ilgilendiriyor hem Akdeniz açıklarını ilgilendiriyor. O yüzden diyorum yani benim gözümden tabii ki insan kaçabilir. E, Marmara kısmını biraz hareketleneceğini düşünüyordum. E, Akdeniz'den bir beş nokta ikilik geldi şimdi. Eğer devam ederse işte Marmara istirahat ederse en azından üç aşağı beş yukarı üçlük dörtlük depremlerde Aralık ayında artık Marmara'da özellikle Tekirdağ açıkları, e, Marmara Adası açıkları o bölge başta olmak üzere e, hem Marmara Denizi içerisinde hem de Marmara Güney'inde görmeye başlayacağız gibi gözüküyor. Tamam. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.